Yaşar, Portekiz'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Memleketi Şanlıurfa'ya dönen Yaşar, T R T Spor Yıldız'a konuştu.
Geçtiğimiz günlerde Portekiz'de düzenlenen Dünya Kickboks Şampiyonası'nda Türkiye takım halinde şampiyon oldu. seksen altı kiloda mücadele eden milli sporcumuz Emrah Yaşar da namağlup altın madalyaya uzandı. yirmi yaşındaki Şanlıurfalı sporcu bu kez boksta aynı başarıyı tekrarlamak istiyor. Fenerbahçe Kulübü'nün sporcusu olan Emrah Yaşar hedeflerini T R T Spor Yıldız'a anlattı.
Ben kickboksta dünya şampiyonu oldum. Şimdiki hedefim de boksta Avrupa Dünya şampiyonu olmak. E, kickboks olimpik bir branş değil, yarı olimpik tanındı. C E O yarım tanındı. Eğer kickboks olimpik branş olursa hedefim iki bin yirmi sekizdeki olimpiyatlara katılmak.
Milli takım antrenörü Serhat Akagündüz de Emrah Yaşar'ın başarısının altında istikrarlı çalışmasının yattığını vurguladı.
Emrah çok kısa sürede başarıdan başarıya atladı. Yaklaşık beş yıldır Türkiye'de dövüş branş, e, kickboksta şu an namağlup. E, on iki Türkiye şampiyonluğu var. Gençlerde Avrupa şampiyonluğu var. İslami oyunlarda şampiyonluğu var. Ve en son Portekiz'de yapılan Dünya Kickboks Şampiyonası'nda orada da şampiyon oldu. Yani